Herkese merhaba, ben Aslı Özyılmaz. Kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere uygun fiyatlı makyaj ürünleri serisi hazırlamıştım ve bu seri içerisinde benden en çok istek alan BB kremlerle ilgili bir seri yapmamdı. Uygun fiyatlı beşliler videolarımı izlemediyseniz eğer onu da buraya linkliyorum. Buradan uygun fiyatlı beşli makyaj ürünleri serimin hepsinin oynatma listesine gidebilirsiniz. Şimdi videoya başlamadan önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Zil işaretine de basmayı unutmayın ki bildirimler sizlere gelmiş olsun. Hemen ben ürünlere geçeceğim lafı fazla uzatmadan. 5 tane ürün dediğim gibi seçmek istedim. Aslına bakarsanız daha önceki videolardan da hatırladığınız gibi hep 5'liyi seçtikten sonra bonus birkaç tane de ürün yine öneriyorum ben sizlere. Elimde daha önceden kullandığım, denediğim birçok BB krem var. BB krem ve renkli nemlendirici gibi geçen kremler bunlar aslına bakarsanız. Bunların içinden sıklıkla kullandığım ve hani size de önerebileceğim ürünleri ben toparlamaya çalıştım. Bir süredir de, bayağı bir süredir de bunları deniyorum. Öncelikle bunları göstermeden önce BB kremlerle ilgili kısa bir açıklama yapmak istiyorum ben sizlere. BB krem aslında Blemish Balm'dan geliyor açılımı. Yani aslına bakarsanız kusur kapatıcı anlamına geliyor. Kusur kapatıcı bir çeşit fondöten kadar kalın olmayan ama aynı zamanda yüzümüzdeki bir takım böyle kızarıklıklar veya lekeler varsa bunların hepsini kapatmaya, daha böyle tek bir renk eşitliği sağlamaya yarayan ürünler. Çoğunlukla fondöten kullanmayı sevmeyenler, günlük makyajlarını daha sade, daha az ürünle, daha böyle ince ürünlerle yapmayı tercih edenler BB kremlere yöneliyorlar. Fakat ben bu videoyu hazırlamadan önce denediğim pek çok BB kremin aslında fondötenlerden de kalın yapıda olduğunu gördüm. Satın almadığım, testerına baktığım pek çok ürün oldu. Bunlar içerisinde de açıkçası hani beğeni alan ürünler de vardı ve şaşırdım da, yani fondöten kullanmayı sevmeyip de bu ürünleri kullananlar nasıl bunlara ince yapılı diyebilirler ki diye düşündüm. BB kremleri ben çoğunlukla hani yaz döneminde belki biraz daha fazla kullanıyorum veyahut da işte bahar döneminde fondöten daha az kullanmayı istediğim zamanlarda veya böyle daha spor bir günse eğer, çok ağır bir makyaj yapmayacaksam, sadece yüzümde bir allık bir rimel süreceğim bir günse böyle bir bazmış gibi onu yüzüme geçtiğim zaman daha sanki böyle yüzümün renk eşitliğini yapmış gibi geliyor. Bu anlamda kullanıyorum. Benim ilk sırada aslında sizlere göstereceğim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi BB krem olarak geçmiyor. Fakat bu renkli nemlendirici özelliğinde olan ürünlerden bir tanesi. Tinted Skin Veil olarak geçen, yani renkli nemlendirici, işte böyle sanki cildinizin üzerinde bir örtüymüş gibi kaplayacak olan bir üründen bahsedeceğim. Bu da NYX'in Bare With Me serisindeki bu ürünü. Bu geçen yaz çıkan bir üründü. Çok ince yapılı, genelde NYX'in fondötenlerine göre daha ince yapılı, çok daha kolay elinizle bile uygulayabileceğiniz bir ürün. Ben bu ürünü çok seviyorum. Yani fondöten gibi olduğunu söyleyenler de var ama bence fondöten gibi değil. Elinizle çok güzel, elinizin ısısıyla hemen yüzünüzle bütünleşebiliyor. Asla fırça ve sünger uygulamanıza gerek kalmıyor. NYX'in bu elimdeki ürünü aynı zamanda non-komedojenik olduğu için gözeneklerinizi tıkama gibi bir sorun da yapmıyor ki ben de en çok hani bu çene bölgesinde özellikle bu beyaz beyaz beze gibi oluşumlar çok sık oluyor. Bununla asla olmadı. Onu da size bilgisini vermek istedim. Eğer ki rengini de merak ediyorsanız benim elimdekinin rengi Natural Soft Beige olan. Bence pek çok BB kremden daha ince yapıda, Örtücülüğü de gayet güzel. Çok doğal bir bitişi var. Çok da sevdiğim bir ürün olduğu için birinci sırada sizlere bunu önermek istedim. Gelelim ikinci sıradaki BB krem önerime. Bu da aslına bakarsanız benim BB kremle tanışmamı sağlayan bir üründü. Ben daha doğrusu bunu değil de normal ciltler için olanı kullanıyordum. Ondan çok memnunum ama bir süre sonra o bana fazla yağlı gelmeye başladı. Daha sonrasında karma ve yağlı ciltler için olan ürüne geçtim. Ne derseniz eğer bu da Garnier'in BB kremi. Çoğunuzun da bildiğine eminim. Piyasadaki en uygun fiyatlı BB kremlerden ve ben gerçekten bundan çok çok memnunum. Cildimde herhangi bir sıkıntı asla yapmadı. Sivilcelenme hiç yapmadı. Ve bununla ilgili şöyle ilginç bir şey var. Cildimde sivilce olduğu zamanlarda hani böyle beyaz iltihaplı değil de hafif böyle kızarık bir sivilce varsa bu kremi uyguladığım, yani BB krem uyguladığım günlerde daha çabuk toparlandığını falan gözlemledim. Ben bilemiyorum, içeriğindeki ürünlerden bir tanesi iyi gelmiş olabilir ya da ben bu yüzümde varken görmezden geldiğim için yüzümdeki sivilceyi hiç oynamadığım için belki de daha çabuk iyileşmesini de sağlamış olabilir. Cildime uyumlu olan bir ürün. Çok seviyorum. Gerçekten bittikçe de aldığım bir ürün. Dediğim gibi bu elimdeki karma ve yağlı ciltler için olanı. Yapısı gayet güzel. Elinizle çok kolay uygulayabiliyorsunuz. Zaten dediğim gibi ben hani BB kremlerin hepsini, bu elimdeki light rengi BB kremlerin hepsini ben elimle uygulamayı daha çok uygun görüyorum. Çok daha güzel elin ısısıyla dağılıyor. Bu şekilde görürseniz, yani BB kremlerde bu arada renk tonları genelde açık, orta ve koyu tonlu olarak olabiliyor. Bazıları açık orta veya orta koyu gibi de görebiliyorsunuz. Elinizin üzerinde denemek yanıltıcı olabiliyor. Çünkü elinizin rengiyle cildinizin, yüzünüzün rengi farklılık gösterebiliyor. Elinizde denediğiniz bir ürün açık zannediyorsunuz fakat yüzünüze tam uyum gösterebiliyor. O yüzden mümkünse hani boynunuzda yine uygulamak aynı fondötende olduğu gibi eğer tester ürün deneyecekseniz bence çok daha mantıklı olacaktır. Bu Garnier'in sevdiğim bir tarafı, evet kokulu ürünlere biraz hani açıkçası çok kokulu ürünlere karşıyım ama bundaki bu hafif böyle bir kokusu var. O fresh koku benim çok çok hoşuma gidiyor. Böyle cildimde sanki böyle bahar kokusu varmış gibi de geliyor. Sürdükten sonra tabii ki yok oluyor. Uzun süre kalıcılığı yok. Karma ve yağlı cildiniz varsa çok seveceğiniz bir ürün olacak. Bunun üzerine rahatlıkla makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Diğer bütün ürünlerin hepsini yüzünüzde gayet güzel tutuyor. Sabitlemek isterseniz de bir setting spray sıkarak gün sonuna kadar sizi götürmesini sağlayabilirsiniz. Çok güzel ciltle bütünleşiyor. Böyle kaymak gibi duruyor. Sevdiğim ikinci uygun fiyatlı BB krem önerim olacak sizlere. Üçüncü BB krem önerim de birçoğunuzun yüksek fiyatlı olarak düşündüğü. Oysa ki yüksek fiyatlı olmayan diğer bütün kozmetik marketlerde satılan BB kremlerle neredeyse aynı fiyatta olan bir ürün göstereceğim. Bu da Missha'nın BB kremi. Benim elimdeki Perfect Cover BB krem olarak geçen ürünü. Zaten bu BB kremler Kore markalarıyla gündemimize girmiş oldu. Bu da bir Kore markası bildiğiniz gibi Missha. Benim elimdeki de Perfect Cover BB kremi 23 numaralı olanı. Çok güzel bir ambalajı var. Bu şekilde tüp şeklinde fakat buradan sıkarak çıkarıyorsunuz. Şöyle size göstereceğim. Birazcık hafif griymiş gibi oluyor.
İlk başta elinizin üzerindeki veya teninize uygularken ilk rengi griymiş gibi dursa da daha sonrasında bunu uyguladığınız zaman bu cildinize oturduğunda tamamen yüzünüzle bütünleşerek çok güzel bir zemin hazırlıyor makyaj için. Yalnız şöyle bir şey var. Mesela bunun yapısı az önce gösterdiğim Garnier'den ve NYX'in Tinted Skin Veil'inden daha yoğun. Yani bu tam anlamıyla hani böyle balm özelliği bunda var. Zaten birçok hani böyle Kore markası veyahut da başka Kore markası olmayan markalarda da BB kremlerin yapısı bu birazcık daha kalınlığı bana sıkıntı yaratmıştı. Fakat bu yine onlara nazaran birazcık daha ince yapıda olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi hemen elimin üzerinde oturdu ve griliği artık kalmadı. Tamamen cildinizle bütünleştiği zaman bu gri görünümü görmüyorsunuz. Üzerine de makyajınızı çok güzel uygulayabiliyorsunuz. Bunun tonu 23 numaralı olanı benimki. Benim tenime uyduğu için ben bunu tercih ediyorum. Farklı renkleri var. Bazen de ikisini birden karıştırarak da kullanılıyor. Dediğim gibi fiyat olarak çok yüksek fiyatlı değil aslına bakarsanız ama hani Missha'nın marka olarak ürünlerinin fiyatlarının çok yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bu birazdan size göstereceğim. Bir tane daha BB krem var. Onunla aynı fiyat. Örneğin yerli bir marka olduğu halde. Ben ürünlerin hepsinin isimlerini aşağı yazacağım ve güncel fiyatlarını da internet ortamından bulduklarımı yanına eklemeye çalışacağım. Birazcık daha sanki böyle yağlı ve karma ciltlerde hafif problem yaratabilir gibi bir ürün. Onu da söyleyeyim. Daha böyle hani normal ve kuru ciltlerin daha çok seveceği bir ürün olabilir. Ben yine bunu kullandım. Bir pudra geçerek üzerinden hafif alın bölgesine. Bu da sevdiğim 3. uygun fiyatlı ürün olarak sizlere önerim olsun. 4. sırada sizlere göstereceğim uygun fiyatlı BB krem önerimse Note'un BB kremi. Note markası bildiğiniz gibi yerli bir marka. Bu anlamda da hani yerli markalara destek vermek adına benim de tercih ettiğim markalardan bir tanesi. Kullandığım ürünlerinden de şimdiye kadar memnun kaldım. Bir sıkıntı, bir sorun yaşamadım. Bu elimdeki de SPF 15 içeren 01 numaralı olan BB kremi. Şöyle bir şey var, 01 numaralı fakat tonu yani çok çok açık değil, öyle söyleyeyim. Bir de bunun 02'si var, bir de 500'ü var. Yine renklerine bakabilirsiniz. Şöyle rengini göstereyim. Yani 1 numara, 01 numara fakat rengi gördüğünüz gibi koyu gibi duruyor. Uyguladığınızda ise cildinizdeki duruşu şu anda yüzümde gördüğünüz gibi oluyor. Şu an benim yüzümde bu var. Note'un BB kremi var. Tenimde uyguladığımda daha böyle her şeyi, kusurları kapatacakmış gibi oturuyor. Güneş lekeleri veya kızarıklık lekeleri varsa daha sanki hepsini bir eşitliyormuş gibi geliyor. O yüzden ben 01 numara koyu gibi görünse de memnun kaldım bundan. Yapısı çok güzel. Uyguladığınızda elle uygulamaya çok müsait. İşte az önce gösterdiğim Missha kadar yoğun bir yapıda değil ve herhangi bir sivilcelenme sorunu da yaşamadığım güzel bir ürün olduğu için bunu sizlere 4. sırada uygun fiyatlı ürün olarak önermek istedim. Gelelim başka bir ürüne. 5. sıradaki ürünüm size sizlere önereceğim. Flormar'ın BB kremi. Yine Flormar da yerli markalardan olduğu için, yine uygun fiyatlı olan ürünlerden olduğu için bunu da listeme eklemek istedim sizler için. Ben bunu birkaç kez denedim. Gayet de memnun kaldım. Çok ön yargılıydım açıkçası. Flormar'ın bir tane fondötenini deneyip çok beğenmediğim için, yani yine kullandım ama çok çok beğenmedim. Benim tenimde en azından çok uyum göstermemişti. HD fondöteninden bahsediyorum.
Fakat bu BB kreminden çok memnun kaldım. Benim elimdeki rengi Fair Light olanı. Şu şekilde size hemen yine bunun da rengini göstermek istiyorum. Biraz daha açık rengi, daha tonu açık. Yine bu da elinizle çok kolay uygulamaya müsait olan, daha böyle bir balm yapıda gibi sürerken birazcık bunu hissediyorsunuz. Hafif yoğun yapıda. Belki hani çok yağlı ciltlerde problem yaratabilir diye düşünüyorum ama böyle normal karma ciltler ve kuru ciltlerde bence uyum sağlayacaktır. Yine de siz bu tür ürünleri de kullanırken bence altına bir nemlendirici, cilt tipinize göre bir nemlendirici uygulayıp birazcık cildiniz onu emdikten hani böyle bir 5-10 dakika geçtikten sonra üzerine bu BB kreminizi uygularsanız gün boyu cildinizdeki kalıcılığı çok daha fazla olacaktır. Evet, sizlere 5 tane ürün önermiş oldum. Şimdi gelelim hani bu uygun fiyatlı beşli serisi yapıyoruz ya. Bu beşlinin dışında yine bonus olarak önermeden geçemeyeceğim birkaç tane de ürün var. En azından alternatif olarak bunları da söylemek istedim. Bir tanesi Golden Rose'un Nude Look serisinde geçen yaz yine çıkan ürünlerinden Radiant Tinted Moisturizer isimli olan, yine bu da renkli nemlendirici ürünlerinden bir tanesi. SPF 25 içeriyor ve aynı zamanda da cildinizi nemlendirme özelliği de var. Benim elimdeki Medium Tint 02 numaralı olanı. Geçen yaz çıktı Nude Look serisi ama hala bütün standlarda devam ediyor. Epeyce de tutan renkleri ve ürünleri oldu. Rengini şu şekilde size gösterirsem yine yapı olarak da görebilirsiniz. Çok çok ince. Yani bu var ya, size şöyle söyleyeyim. Az önce sürdüğüm Missha'dan, Flormar'dan ve Note'tan çok daha ince yapıda. Neye benziyor derseniz yapısı eğer Garnier'i kullandıysanız Garnier'in yapısıyla çok daha benzer özellikte. İncecik böyle bir nemlendirici, içine de hafif bir renk atmışlar gibi düşünebilirsiniz bu anlamda. Aynı zamanda içerisinde güneş koruyucusunun olması da çok avantajlı bence. 25 SPF içeriyor ve çok fazla böyle üst üste ürün kullanmayı istemiyorum diyorsanız eğer bunu böyle bolca yüzünüze sürerek güneş koruyucu özelliğinden de yararlanmış olabilirsiniz. Elimdeki duruşu bu şekilde gördüğünüz gibi. Hemen bütünleşiyor ciltle. Elle uygulamaya çok uygun. Kesinlikle süngerle veya fırçayla uygulamanıza gerek yok. Bonus ürün olarak sizlere bu Golden Rose'un Nude Look serisindeki Radiant Tinted Moisturizer'ını önermek istedim. Şimdi iki tane daha bonus ürünüm kaldı. Bir tanesi benim yaz boyunca çok severek kullandığım, hatta yaz bittikten sonra da böyle tenimin rengi hafif bir dönmüş olduğu için bir süre daha kullanmaktan memnun kaldığım bir üründü. Bu da L'Oreal'in BB C'est Magic isimli olan ürünü. Bu BB krem pek çok insanın beğenmediği bir BB krem oldu. Çünkü çok ince bir yapısı var. Rengi de çok farklı. Şöyle göstereceğim size. Bu arada rengini söyleyeyim. Bendeki medium olanı. Böyle gördüğünüz gibi beyaz ama sanki hafif içerisinde noktacıklar varmış da beyazdan biraz griye dönüyormuş gibi duruyor. Çok hafif ama çok minik böyle bir grilik var içerisinde. Bunun böyle durduğuna bakmayın. Uyguladığınızda yavaş yavaş bu teninizde bütünleşerek Direkt teninizin rengini almaya başlıyor. Kum gibi partiküller var. Bunlarla birlikte rengini değiştirerek cildinizde bir bütünlük oluşturuyor. Çok da güzel bir BB krem. Ben bundan çok memnun kaldım. Hatta böyle bittikçe alacağım ürünlerden bir tanesi oldu. Çok fresh duruyor. Çok böyle hafif bir kokusu var. Varla yok arası. Genelde L'Oreal'in ürünleri çok kokuludur ama bu hayret ki o kadar fazla kokulu bir ürün değil. 24 saat nemlendirme özelliği var. İçerisinde antioksidanlar var. Aynı zamanda da bunun içerisinde yine SPF'de 20 bulunuyor. Bunu da söyleyeyim. Dediğim gibi çok yüzünüzde kapatılmasını istediğiniz kusurlarınız yoksa ya veya daha az kusurlarınız varsa hafif bir renk eşitliği verebilmek adına bunu kullanabilirsiniz. Ama yok benim çok lekelerim var, aşırı böyle bir yoğun kapatıcı gibi kullanmak istiyorum diyorsanız o zaman bu işinize yaramayacaktır. Yani hiç makyaj yapmayın, sürün bunu çıkın, öyle bir ürün bence ve cildinizi tamamen bütün gösteren bir ürün. Gelelim son bonus ürünüme. Bu aslına bakarsanız benim en sevdiğim BB krem diyebilirim ama liste başında vermek istemedim. Fiyatı diğerlerine göre birazcık daha yüksek. Daha önceki videolarda ben bunu favori olarak sizlere önermiştim. Yine Kore markalarından Mizon'un bu BB kremi. Bu aynı zamanda Snail Repair BB krem olarak geçiyor. Salyangoz özü bulunan bir BB krem. İçerisinde SPF 32 bulunuyor ve PA'sı da 3 tane artısı var. Sand Beige 2 numaralı olan benim elimdeki. Ben bu ürünü gerçekten çok seviyorum. Kullanmaya kıyamıyorum. Bitmesini istemediğim bir ürün, öyle söyleyeyim. Çok yüksek fiyatlı değil ama hani diğer işte atıyorum mesela şu Note'un 2 katı fiyatında, öyle söyleyebilirim. İndirime zaman zaman girdiği dönemler oluyor. O zaman da bakabilirsiniz. Bu birazcık daha sanki fondöten yapısına yakın bir BB krem gibi oluyor. Ben yine bunu da elimle uyguluyorum. Böyle elimin ısısıyla ısıtarak, yedirerek uygulamak gerçekten çok güzel oluyor. Cildimle aşırı güzel bütünleşiyor. Kapatıcılığını ben bunu çok seviyorum. Yani benim tenimdeki bu Sand Beige'in duruşu, var olan kızarıklık, leke hiçbir şey kalmıyor o anda ve böyle kaymak gibi bir görüntü yapıyor. Çok beğeniyorum. Hatta şurada size gösterdiklerim arasında en çok hangisi deseniz birinci sıradaki favorim bu ürün olacaktır. En son göstermemin nedeni dediğim gibi fiyat bakımından uygun fiyatlı serisi olduğu için bunu en sona eklemek istedim. Ama çok çok da yüksek bir fiyatta değil. Öyle çok high-end bir ürün değil yani. Yine orta skalada. Duruşu bu şekilde. Sand Beige olanın elimin üstündeki duruşu böyle yine kaymak gibi duruyor. Çok kolay dağıtabiliyorsunuz. Üzerine bütün makyaj ürünlerini çok güzel taşıyor. Aşırı yağlı ciltler belki yine bir sıkıntı yaşayabilirler bu ürünle. İçerisinde salyangoz özü olduğu için cildi onarma özelliği de var. Ve aynı zamanda anti-age özelliği de oluyor salyangoz özü olduğundan. Ve yüksek oranda da salyangoz özü bulunuyor içerisinde. Bu anlamda da zaten tavsiye edeceğim ürünlerden bir tanesi. Birçok uygun fiyatlı BB krem önerisi gösterdim sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım içlerinde faydalı bulduklarınız olmuştur. Sizler de kullandığınız ve çok beğendiğiniz BB kremler varsa lütfen bunları aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bu yorumlarınızı okuyan diğer takipçiler de bunlardan yararlanacaktır. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.